Sevgili izleyicilerim, bugün size sarımsaklı köfte yapacağım. Sarımsaklı köfte Adana'ya ait olan bir yemek. 2, 3 bardak bulgur koyuyorum sevgili izleyicilerim. Bize 3 bardak bulgur yeterli.
Kaç kişiyiz?
Aslında bir bardak daha koyalım. Niye biliyor musun?
Sayayım mı? Çünkü çok kişi.
Minegül de var.
Ne işte o, bence onu boşaltalım anne.
Benim babam, kardeşim, annem falan da var sanki.
Hı hı.
Oo. 4 ve 5 bardak sevgili izleyicilerim. Bulgurumuz var.
5 bardak bulgur. Tamam.
Evet. Bardak da irmik koyacağız.
5 bardak, 2,5 bardak irmik, simit, sepik.
İrmik koyacağız. Evet. Çünkü 1,
2,
2, 2,5.
2,5. İrmikle kaplandı.
Evet.
Heh.
Şimdi böyle güzelce karıştıracağız. İçine 2 bardak su koyup güzelce ıslatacağız sevgili izleyicilerim.
Suyu getireyim mi?
Bakın böyle gayet güzel karıştırdık. Şimdi içine suyunu da koyup biraz bekleteceğiz ki bu biraz tık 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 tık. Heh. Bir tane daha getir. Bunda Bir tane daha getir çünkü sen yarım yarım getirdin ya. Sevgili izleyicilerim, Nehircim yine yanımda. Onun için biraz dök. Hepsini dök kızım. Hah, aferin, işte oldu. Şimdi bu böyle birazcık şişmeye bırakalım.
Ne kadar kalacak bekleme süresi?
Şöyle 5-10 dakika.
10 dakika dinlenecek. Tamam.
Evet. Tamam, görüşürüz. Sevgili izleyicilerim, bakın güzelce ne şişti bulgurlarımız. Ondan sonra bir yemek kaşığı salçamız var. Biber salçamız var. İsteyen domates salçası da koyabilir. Gayet de güzel olur. Yani karışık da koyabilir. Şöyle bir kaşık tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı karabiberimiz, bir tatlı kaşığı köfte baharımız, bir tatlı kaşığı da kimyonumuz var. Onları da atıp güzelce yoğurmaya başlayacağız.
Nilay bir şey söylemeyi unuttun.
Ne?
Hani bir bardak kapatınca videoyu bir bardak daha su eklemiştin ya.
Ha evet sevgili izleyicilerim. Suyu az geldi. Biz Nehir'le sonradan bir bardak su daha ekledik ıslatırken.
Evet.
Onu da ben unuttum. Bak Nehir'cim bana hatırlattı. Teşekkür ediyorum Nehir'ciğime.
Şimdi kaç bardak?
4 bardak su koyduk.
Evet.
Güzelce ıslattık. Şimdi yoğuracağız.
Evet. Dünkü baklava da hemen bitti ha vallahi.
Evet.
Mis gibi yendi. Çok kolaydı milföy baklava. İzlemeyi unutmayın. Artık baklavayı dışarıdan almaya son. Hamur yoğurma yok.
Evet.
Bilmem ne yapma yok.
Şimdi bolca suluya suluya yoğuruyorum. Yani ciddi ciddi bol suluyorum. Mesela böyle avucumuna suyu alıp alıp suluya suluya yoğuruyorum. Sevgili izleyicilerim, şimdi yoğurma işimiz bitti. Herkes nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ben önce böyle yapıyorum. Sonra alıp alıp dökmesi daha bir kolay oluyor. İşte ondan sonra da şöyle elimi ıslatıyorum ve başlıyorum. Bakın bu büyüklükte sıkıştırıyorum. Böyle parmağımı atıyorum. Tamam.
Buna delikli köfte de deniyor.
Sarımsaklı köfte.
Sarımsaklı köfte.
Ama ben buna delikli köfte diyorum.
Evet.
Evet.
Ben de delikli köfte diyorum ve çok severek yenilen bir şey.
Ya göstersene.
Gösteriyorum işte. Bak.
Avucunu bir göz. Tamam anne, sensin.
Bak. Sevgili izleyiciler, işte böyle. Bu kadar çukur açıyoruz içine. Onun için buraya da böyle salçaları, yağları doluyor ve çok nefis oluyor. Dökmeye devam ediyoruz. Ha, döktük bakın. Oraya da yaptık. Bakın böyle parmağımızın ucuyla hafif deliyoruz. Yani çukurlaştırıyoruz, deliyoruz derken.
Yaptık. Bir sürü yaptık.
Evet. Bakın sevgili izleyicilerim, yapışmaması için böyle yapacağınız ki hiç yapışmayacak köftelerimiz birbirine. Şimdi suya koyarken bakın hiç birbirine yapışmamış olacak.
Tamam. Bir avuç tuz atıyoruz.
Bir tane de limon topu.
Yani yarım limon.
Evet. Şimdi köftelerimizi içine dökeceğiz sevgili dostlar. Şöyle bir karıştıralım önce. Tuzumuz, limonumuz erisin. Sevgili izleyiciler, suyumuzun içine köftelerimizi elimize sıçratmadan şöyle güzelce dökmeye gayret edeceğiz. Elimize sıçramasa çok iyi olur.
Neden bu kadar çok yaptınız derseniz iki ev birden yiyeceğiz.
Evet.
Nehir ve Nehir'in ailesi ve biz.
Ve biz. Bakın şimdi kaşık vurmadan karıştıracağız. Bu şekilde karıştırdığımızda bakın tek tek olacaktır.
Neden kaşık vurmuyoruz? Dağılmasın diye.
Çünkü hamur olunca hamur daha çok birbirine yapışır.
Tamam.
Bakın şimdi 2 dakika sonra istediğiniz gibi kaşığınızı vurabilirsiniz. Ha böyle bak oldu bile. İşte kaşığı vurabilirsiniz şimdi ama ilk koyduğunuzda lütfen fazla karıştırmayın.
Niye kısık sesle konuşuyorsun anne? Gitmiyor bu tarafa ses.
Böylece tamam. Şimdi kaynamaya devam edecek. Bakın iki baş diş değil, iki baş sarımsağımızı böyle bunun içine doğrayacağız. Sonra bakın burada konservemiz var. Konservemizi de böyle içine boşaltacağız ve bunu iyice çekip sosunu hazırlayacağız. Çektikten sonra size göstereceğim.
İzleyicilerim, şimdi bolca bir zeytinyağı koyacağım. Çünkü kalabalığız, bu kadar yeter. Şimdi de sarımsağıyla yazdan hazırladığımız konserve domatesimizi blenderda iyicene çektim. Onu da içine koyup güzelce bir pişireceğim. Tabi biraz daha ekleyeceğim. Bunu çektim ama çekmeden de koyacağım. Bunu çektim çünkü domates salçası yerine alsın diye. Şimdi bu biraz kavrulduğunda görüşürüz. Bir kaşık da salça koyuyorum içine. Biber salçası ama domates salçası değil. Zaten domates salçası olarak bunu pişireceğiz Allah izin verirse. Böyle karıştırarak güzelce bir sos elde edeceğiz. Kavrulduğunda göstereceğim sevgili dostlar. Sevgili izleyicilerim, sosumuz güzelce kavruldu. Şimdi yine konservemizden biraz daha dökeceğim. Çünkü köftemiz çok fazla. Böyle en azından 2, 4, 6, 8, 5 tane limon sıktım. Yani limon topu da limon sıktım diyelim. Çünkü her top yarım limon. Ondan sonra sosumuzun üzerine birazcık da somak ekşisi koyacağım. Çok koymayacağım, kararsın istemiyorum. Bu kadar. Asıl lezzet bunda ama çünkü çok koyarsam kararır. Şimdi pişmeye devam etsin birazcık. Tamam.
Topları tavuklara
Sevgili izleyicilerim, bununla 2 kavanoz konserve koydum. Anca yeter. Şimdi bu kaynayana kadar ben başka işlemlere geçeceğim. Bakın çok güzel bir sosumuz oldu. Bu böyle pişmeye devam etsin. Bakın böyle piştikten sonra süzgecimize alıyorum ve suyunu birazcık süzdürmem gerekiyor. Çok değil, biraz. Çünkü suyu çok gitsin istemiyorum. Tamam, böylece dursun. Hafifçe kızartacağım. Böyle çok değil biberlerimizi. Kızardığında görüşürüz. Sevgili izleyicilerim, bakın haşlamış olduğumuz köftemizi üzerine döküyorum.
İzleyicilerim, çok fazla suyu kalmamış zaten. Gene geri suyunu üzerine döküyorum. Bakın köftemizin sosu hazır. Biberlerimiz hazır. Sevgili izleyicilerim, bakın baharatlarını da böyle güzelce üzerine koyuyorum ve altını söndürüyorum. Şimdi doğru şöyle bir karıştırıyorum. Bakın, eğer ateşte pişirirseniz sosunuz kararır. Ben onun için hemen ateşten aldım. Güzelce sosumuzu burada karıştırdım. Niye biliyor musunuz sevgili dostlar? Eğer orada karıştırsaydım, kaynatsaydım sosunu baharatlarıyla sosumuz kararırdı. Sosumuz kararmaması için güzelce burada koydum sosunu. Hakkınızı helal edin. Birazcık döktüm galiba, sıçrattım. Dökme götten de öte sıçradı. Bakın bolca da sosunu döktüm. Oh! Mis mis. Şimdi böyle sosumuz hazır. Bakın şu şekilde şöyle bir karıştırıyorum. Bakın siz de görün sosunun güzelliğini, çokluğunu, bolluğunu. Bakın sos ne kadar güzel, tam kıvamında geldi sosu. Ne çok fazla oldu ne de çok az oldu. Tam kıvamında oldu sevgili dostlar. Şimdi de şöyle birazcık kızartmış olduğumuz biberlerimizi üstüne koyalım. Acı sevenler lütfen kırmızıdan yesin.
Şili biber.
Evet, kırmızıdan yesinler. Tatlıyı sevenler lütfen yeşilden yesinler. Yeşillerimiz tatlı.
Gülen yüze benzedi biraz.
Evet, tam bir gülen yüz oldu. İnşallah gülerekten, ağız tadımızdan Rabbim yemeği nasip etsin bize.
Amin. Elini yakma anneciğim.
Yanmaz inşallah. Şöyle bakın, gerçekten biberlerimizi de dün tazecik aldık sevgili dostlar.
Evet.
Hem de yani çok pahalı değildi. Ben öyle düşünüyorum.
Maydanozu nereye koyacağız?
Kilosu 5 liraydı.
He ya, uygundu fiyat.
Gerçekten güzeldi biberlerin fiyatı. Benim hoşuma gitti yani. Şu kış gününe yani yetiştirenlerden Allah razı olsun. Bakın çok güzel oldu sevgili dostlar.
<coughs> Tadına bakmadım. Ama inşallah sizin için tadına bakacağız birazdan. Mine kızım var, Nehir kızım var, Saadet ablam var. Ama Saadet ablam evinde tabii ki. Ona da yollayacağız Allah nasip ederse.
Tamam, yiyenlere.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlemeyi, bana abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar. Şimdi herkese servis yapma zamanı sevgili dostlar. Bakın gayet güzel oldu.
Bunlara kırmızı biber koy.
Ne koyacağım? Saadet abla göre koymasam olur mu?
Tabi olur mu? Onlar has komşusu.
Has komşum olsa razı ol.
<laughs> Çektim videoya. Bunu yayınlayacağım yine. Sen gör şimdi gününü.
Gebertirim seni Dilo.
Göreceksin.
Has komşum olsa razı ol.
Has komşum.
Tamam, has komşusu işte, güzel bir şey söyledim.
Yok canım, kötü bir şey söylemedim. Has komşu.
Has komşum değil, hakiki komşum, hakikatli komşum.
Has komşun onlar.
<laughs>
Çıkarsız komşum.
Ya videoya neler neler konuşmalarımız da yansıyor işte, ne güzel aile ortamı, ev ortamında.
Sen niye söylemiyorsun çektin?